Merhaba arkadaşlar, binom açılımı ikinci ders videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, binomun her şeyi bu yazdığım not kısmı. Yani eğer soru gelirse soruların geleceği yer bu kısımdır. Bu kısım olduğu için buradaki özellikleri iyi bilmemiz lazım. Nedir özelliklerimiz? Birinci özellikten başlayalım arkadaşlar. Diyor ki x artı y üzeri n açılımında x'in azalan kuvvetlerine göre düzenlendiğinde bu ifade belirtilmek zorunda. Yani x'in azalan kuvvetlerine göre x en büyük dereceyle başlar, azalır, azalır, azalır ta ki sıfır oluncaya kadar. X azaldıkça yanındaki y ise y'de ne olur arkadaşlar? Artar. O da ta ki en büyük dereceye ulaşıncaya kadar. Açılımında baştan r artı birinci terim. N'in r'lisi x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r olur arkadaşlar. Bu formül sorularda en fazla karşımıza çıkan formüldür. Adımız gibi bilmek zorundayız. Ne diyor ikinci formülümüzde? X artı y üzeri n açılımı yine aynı şekilde x'in azalan kuvvetlerine göre dizildiğinde sondan r artı birinci terim arkadaşlar n'in r'lisi x üzeri r, y üzeri n eksi r. Dikkat ederseniz baştan dediği zaman bu, sondan dediği zaman bu. Kaynaklar bunu farklı farklı anlatıyor. Bence en pratik yöntem bu yöntemdir. Sadece n'in r'lisi y üzeri n, bunların yerini değiştiriyorsunuz. Baştan dediği zaman buna, sondan dediği zaman da buna dikkat edeceğiz. Ama sondan denilen sorular var mıdır? Genelde çok azdır. Soru sorulduğu zaman genelde baştan r artı birinci terim şeklinde, baştan 5. terim, baştan 6. terim, baştan 4. terim şeklinde gelir ama istisnai sorularda da sondan karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar son özelliğimiz x artı y üzeri n açılımında n çift ise ortanca terim. N'in n bölü ikilisi x üzeri n bölü 2 çarpı y üzeri n bölü 2'dir. Arkadaşlar neden n çift ise? Arkadaşlar n çift olduğu zaman N artı bir tane terim oluşacağından dolayı bir tane ortanca terimimiz vardır. Ama n tek olur ise n artı 1'den dolayı çift olacağından dolayı ortanca terimler ikişer tane, yani mod medyan mantığıyla baktığınız zaman ikişer tane olur. O zaman bu tür sorularda ortanca terim karşımıza çıkmış ise kesinlikle ve kesinlikle derecemizin ne olması gerekiyor? Çift olması gerekiyor. Derece kesinlikle ve kesinlikle çift olmalı ki ortanca terim oluşabilsin. Ortanca terimi de bulurken n'i alacağız. N'in yarısını alacağız. X üzeri n bölü 2, y üzeri n bölü 2 şeklinde yazıp bulacağız. Zaten 3 tane örneğimiz de duruyor. Örnekler üzerinde konuyu pekiştirelim arkadaşlar. Özellikleri pekiştirelim. Birinci örneğimiz, birinci özelliği. Ne diyor arkadaşlar? X eksi y üzeri 6 açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre düzenlendiğinde baştan 5. terimin katsayısını bulun diyor arkadaşlar. Burada biz R artı 1 eşittir kaç? 5 diyeceğiz. R artı 1 eşittir 5 ise R buradan kaç çıkar arkadaşlar? 4 çıkar. Formülde yerine yazıyoruz. N kaç? N belli arkadaşlar. N de kaç burada? 6. Formülümüz neydi? N'in R'si. X üzeri N eksi R çarpı Y üzeri R idi. Bu formüle bağlı olarak değerlerimizi yerine yazalım. N kaç? 6. 6'nın dörtlüsü. X üzeri 6 eksi 4 çarpı. Arkadaşlar önemli bir ayrıntı. İkinci terim yazılırken işaretiyle birlikte yazmak zorundasınız. Şimdi işaretimiz ne burada? Eksi. O zaman eksi y üzeri kaç olur? 4. Hocam 4 zaten çifttir. Ne olacak? Pozitif olur. Doğru, bu soruda pozitif olur. Ama y tek olmuş olsa, r tek olmuş olsaydı sonuç değişirdi. Yani bulduğunuz sonuç negatifken siz neyi bulmuş olacaktınız? Pozitifi bulmuş olacaktınız. Ha bu soruda 4 olduğu için, çift olduğu için yine pozitif çıkar. Ama biz yazarken kesinlikle ve kesinlikle ikinci terimde işaret neyse onunla birlikte yazmak zorundayız. 6'nın dörtlüsü aslında 6'nın ikilisine eşittir. Nereden biliyoruz bunu? Kombinasyon özelliklerinde anlatmıştık bunu. X'in karesi Eksi y üzeri 4, y üzeri 4'tür. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2. X'in karesi y'nin 4'ü. Burası 15. X'in karesi y'nin 4'ü olur. Eğer bize terim sorulmuş ise 15x kare y 4 ama katsayı sorulmuş ise x ve y'den bağımsız olan reel sayımız. O da kaçtır arkadaşlar? 15. Bize katsayı sorulduğu için cevabımız kaç olacak arkadaşlar? 15 olacak. Gelelim buraya arkadaşlar. Bu soruda ise bize x'in azalan kuvvetlerine göre düzenlendiğinde sondan üçüncü terim. Arkadaşlar yine aynı mantık alıyoruz. R artı 1 eşittir 3 ise R eşittir kaç diyoruz? 2 diyoruz. Tamam. Şimdi sondan olduğu zaman diyor ki kardeşim bu formülü uygula. N'in R'lisi x üzeri R, y üzeri n eksi R. Arkadaşlar n'imiz kaç burada? N5. Formülü yazalım. Formülümüz n'in r'lisi x üzeri r, yerine artık neyi yazın diyor arkadaşlar? N eksi r, y'de de bunu yazın. Yer değiştirin. Burada yerine yazalım değerlerimizi. N kaç? 5. R'yi kaç bulduk? 2. X aslında 2x'miş. Birinci terimimiz kaç? 2x. Arkadaşlar bizim bu yazdığımız formül. Yani temel formülümüz. Formül. Burada birinci terimimiz kaç? 2x. 2x'in karesi çarpı. İkinci terimimiz eksi 1 bölü x kare işaretiyle birlikte 5 eksi 2 olur arkadaşlar. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2. 2'nin karesi 4x kare. Kare alınırken hem 2'nin hem x'in karesini aldık. 4x kare. Eksi 1 bölü x'in küpü, o da eksi 1 bölü x üzeri kaç olur? 6 olur arkadaşlar. Sadeleştirdiğimiz zaman burası 10. Burası kaç arkadaşlar? 4 x kare. Burası eksiyi buraya aldım. Bölü arkadaşlar x üzeri kaç olur? 6 olur. Eksi 10 ile 4'ü çarparsam eksi 40. Üslü sayılarda bölme işlemi yapılırken payın derecesi sabit, paydanın derecesi yukarı eksi olarak atılır. Yani X'in karesi eksi 6 olur. Bu da eksi 40 üzeri x eksi 4. Bize neyi sormuş? Katsayısını sormuş. Katsayımız da kaç olur buradan arkadaşlar? Eksi 40 olur. Gelelim üçüncü örneğimize. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Ortanca terimi. Ortanca terime tekrar bir bakalım. X artı y üzeri n açılımında n çift ise n, n2, n bölü 2, x üzeri n bölü 2, y üzeri n bölü 2. Dikkat ederseniz burada n kaç? 6. O zaman r 6 bölü 2'dir. Yani kaçtır? 3'tür. R kaça eşit olur arkadaşlar? 3'e eşit olur. Formülü hatırlayalım. N'in n bölü 2'lisi x üzeri n bölü 2, y üzeri n bölü 2. N dediğimiz 6. N bölü 2 dediğimiz yani R dediğimiz 3. Birinci terimimiz x. X üzeri 3 çarpı ikinci terimimiz eksi 2y'nin karesi 3 olur. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 3, 2, 1. X'in küpü çarpı eksi 2'nin küpü eksi 8. Y'nin karesinin küpü y6 olur arkadaşlar. Bunlar sadeleşir. 5 çarpı 4 20. Eksi 8 ile çarparsam eksi 160. X küp y6 olur arkadaşlar. Bize neyi sormuş? Ortanca terimi bulun. Bakın burada direkt ortanca terim sorulduğu için ifadeyi ne ile birlikte? X ve Y ile birlikte yazmak zorundayız. Eğer katsayı sormuş olsaydı arkadaşlar cevabımız kaç olacaktı? Eksi 160 olacaktı. Terimin tamamını sorduğu için X ve Y'yi ne yapıyoruz arkadaşlar? Birlikte yazıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki ders videosunda görüşmek dileğiyle. İyi dersler, iyi çalışmalar.